Astraea Tarot'la herkese merhaba. Ben Eylül. Bugün güzel bir katina evlilik açılımıyla geldim. Ne yapacağız bugün? Deste seçmeli olmayacak. Sadece tek bir açılım olacak. Ve eğer bir ilişkiniz varsa, evlilik teklifi bekliyorsanız, bir ilişkiniz yoksa, evleneceğiniz kişiyi merak ediyorsanız, her koşulda bu açılımı dinleyebilirsiniz. Zamansız bir açılım. E, deste seçimi yapmıyorum bunu. Sadece tek bir katina e, destesiyle klasik bir açılım yapmak istiyorum. E, uzun zamandır yapmıyordum bu açılımı. Geçenlerde bir danışanıma yaptım. Dedim ki vardır bunun da kolektifte gideceği bir yer. E, normalde YouTube kanalımda direkt sadece katina kullanarak bir açılım yapmamıştım. E, istekler de geldi. Genelde bakıyorum sadece katina kullanarak e, açılım yapan e, yok gibi görünüyor. E, çok nadir çünkü herhalde destenin olmaması ve destenin bilinmemesi, e, bakmayı bilinmemesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Bunu daha önceden fark etmemiştim. E, isteklere yönelik böyle bir açılım geldiği için de biz de dedim ki neden yapmayalım? Biz de dedik ki evet, şimdi şöyle, her kartın gerçekten söylediği, sorduğu bir soru var. Ben size bunları açıklayarak başlayacağım. Ben seçtim kartları. Ters bir şekilde hepsini koydum. Ben de henüz görmedim. Niyet edeceğiz ve başlayacağız. Eğer bir ilişkiniz varsa veya yoksa, şu eğer varsa gerçekten şu anki durumla ilgili dinleyebilirsiniz evlilik açılımını. Eğer yoksa da nasıl olacak? Durum ne olacak? Yani ilişkinin aslında durumu ne olacak? Eğer olanlar var olanlar için de şu anki durumu ne olacak diye dinleyebilirsiniz. E, bunu bir kere açıkladım. E, sürekli sürekli aynı şeyi söylemeyeyim çünkü biraz sıkıcı olmaya başlar. Ben anlatayım, siz rezone, rezone olduğunuz kısımlarını alın ve kendinize e, yönlendirerek alın lütfen. O zaman zarayla başlayalım, olur mu? İlişkinin durumuyla. Şimdi bütün zara bize ne söyler biliyor musunuz? Bütün sıkıntılara rağmen, bütün mücadelelere rağmen, bütün bunlara son vererek yeni, temiz bir hayat sayfası. İleriye bakmak, geçmişi kafaya takmayacağınız anlamına gelir. Yani bu ilişkide, ilişkinin başlandığı, başlangıcında artık büyük, büyük, büyük ve gerçek bir aşk istediğiniz için her türlü sıkıntısının böyle sorunun üstesinden gelineceği anlamına gelir zara. Yani eğer bu dönemde hayatınıza giren insanlara, kimse olmayanlar için varsa bir dikkat edin. Her türlü sıkıntıya rağmen yeter artık geride bırakmak istiyorum dediğiniz bir dönem olacaktır. Bütün sıkıntıları geride bırakıp gerçekten ben artık bir şeyleri kafama takmak istemiyorum dediğiniz bir dönemde ilişkinin başlangıcı, evliliğe giden ilişkinin başlangıcı gerçekten belki de sizin bir e, farkındalık durumuna girdiğiniz zamanda anda başlayacaktır diye düşünüyorum. Peki bu evlilikte erkeğin kadına, erkek tarafını, ya bunu eril veya dişilseniz kendinize göre burada artık dinleyeceksiniz. Bu ilişkide erkeğin kadına bakış açısı nedir? Bu kart bize bunu söyleyecek. Bu ilişkide erkeğin kadına bakış açısı ne olacak biliyor musunuz? Bu kadın benim hayatımı değiştirecek. Ben bu kadınla kadınla yolculuklara çıkacağım. Ben bu kadınla bir şeyler yapacağım. Bu benim ayağıma gelen bir şans.
Bir başarı fırsatı, bir hayat fırsatı, bir tecrübe fırsatı. Ve gerçekten benim de ilgimi çekiyor ve bu kart da buraya açıldıysa eğer gerçekten e, sizi hedef alan bir yolculuğa işaret eder ve yeni pek çok şey olacağını söyler. Yani gerçekten erkeğin kadına bakış açısı, ben bu kadınla yürürüm, ben bu kadınla bu yolu yürürüm, ben bu kadınla bu yolda çok güzel yürürüm olacak. Bu evliliğe giden yolda erkeğin kadına bakış açısıydı. Şimdi o zaman ne diyelim? Kadının erkeğe bakış açısını söyleyelim. Kadın diyecek ki onu gördüğüm zaman böyle kanımın donduğunu hissettim. Ve e, karşımdakinin bakışları o kadar buz gibiydi ki böyle e, aslında biraz donuk, biraz tutuk, biraz sessiz geldi başlarda. Ama sonra bir baktım ki e, başka bir şey var burada. Onun kalbine bir ok attığımda, onun kalbine geldiğimde, onun kalbi için bir şey yaptığımda ve konuşmaya başladığımda, yani bileyim, bileyim ki yani bu adam sevince gözü başka hiçbir şey görmüyor. Ve görse bile gerçekten her şeyi yanlış görüyor, saçmalıyor, şaşkınlaşıyor. Yani gerçekten e, adamı sadık görmeye başlıyor. Başlarda bir ya kim bu donuk adam falan des, diyebilse de yani sessiz bir şey yok gibi görünse, ne olacağı belli olmasa da gerçekten kadın erkeğe bir huzur, bir sükunet, bir gerçekten e, kadının benim başarıma, emeğime gerçekten e, benim yolumu açabilecek birisi, benim önüme taş koymayacak birisi, beni e, gerçekten e, var olan bu hayatta e, onunla birlikte yükselebileceğim birisi gözüyle bakıyor kadın. Dediğim gibi en başta biraz e, acaba böyle soğuk mu, ne oluyor falan diyor ama e, erkeğin ilgisi kadına doğru yöneldikçe, yani size doğru yöneldikçe e, kadında bir evet e, bir şeyler oluyor. Acaba ne oluyor hissi geliyor. Evet, buna da baktığımıza göre sırada bize neyi söyleyecek? Sıradaki kartımız gerçekten tanıyorsanız da tanımıyorsanız da. Şu anda erkeğin, erilin geçirdiği ruh hali, şu an geçtiği ruh hali neyse bu kart bize bunu söyleyecek. Gerçekten e, bu bize şunu, bu kart bize ne söylüyor? Gerçekten erkek şu anda çok mutsuz, derbeder, inanılmaz kötü bir hayattan geçmiyor. Şu an gayet de e, katıldığı kutlamalarla, tesadüfen tanıştığı insanlarla yeni arkadaşlık ilişkileri kurmaya çalışıyor. E, kendi için faydalı şeyler yapmaya çalışıyor. Gerçekten uzun süreli sadakate dayalı, belki iş hayatında, belki özel hayatında e, artık e, daha e, düzen diyen, daha kalıcı işler yapmak istiyorum, daha kalıcı E, insanları almak istiyorum hayatına der ve gerçekten e, şu anki ruh halinde de bahçeler kartı, ya ben artık arkadaşlarımla şöyle güzel yerlerde buluşmak istiyorum ya çok bunaldım diyen, e, bu karantina sürecinden de e, kaynaklanmış olabilir, pandemi sürecinden de kaynaklanmış olabilir. Ben artık bir yani çıkmak istiyorum, yeni insanlarla tanışmak istiyorum, yani ruh hali e, coşkulu, biraz çıkmak istiyorum, yapmak istiyorum gibi e, hedefleri var önünde. Şu anki bugündeki e, yani bunu dinlediğiniz zamandaki ruh hali bu olacaktır. Peki gelelim gelelim kadının ruh haline. Peki kadının ruh hali bize neler söyleyecek? Kadının gerçekten artık e, birazcık ruhunu doyurmak istediği bir dönem. Bu edebiyatla mı olur, bu sanatla mı olur, bu bir kahveyle mi olur, bu bir şeyler dinlemekle mi olur? Artık bu her neyle olacaksa olsun kadın şöyle bir ruh halinde. Benim artık ruhumun doymaya ihtiyacı var. Ben ruhumu aç hissediyorum diyor kadın. Ee, yeni bir bilgelik mi gelir, akıl mı gelir, bilgi, tecrübeler, yeni şey, yenilikler, ilhamlar, yapmak istedikleri. Kadın bir kere olgun bir kadın. Bugün de olgun bir kadın ve gerçekten e, ya böyle sanki bir sanat dalıyla ilgilenme bazılarınız için kadında e, kafayı dağıtmak için şiir yazma, şiir okuma, e, bir şarkı dinleme, kafayı dağıtmaya çalışma. Yani kadın şu anda her ne yapıyorsa benim ruhuma ne iyi gelecek? Benim ruhum iyi hissetmiyorum ruhumu dönem dönem. Buna ne iyi gelir ki acaba diye e, kendine bunu istiyor. İyi bir şeyler olsun istiyor hayatında kadın. E, buraya umarım rezone olmuşsunuzdur. Çünkü şu anki hallerinizde rezone olmanız gerçekten çok önemli. E, buraya rezone olduysanız gerçekten bu açılım sizin için çok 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 doğru bir açılımdır. Peki şimdi neyi söyleyecek bize? Gerçekten erkeğin bu evlilikteki hisleri ve düşünceleri gerçekten ne olacak? Yani erkeğin bu evlilikteki gerçekten e, hisleri, düşünceleri şu olacak. Ben gerçekten bugüne kadar kendimin etrafında bir duvarlar ördüm. O duvarların içine de kendimi hapsettim ve yalnızdım. Ve yalnızlıktan nihayet kurtuldum. Gerçekten bana o kadar çok destek oldun ki, böyle nasıl söyleyeyim, zaten bu kartın yanında eğer gerçekten yakınında veya kıyısında köşesinde bir yol veya yelkenli varsa bundan sonraki hayatının çok güzel olacağına, artık kendinin duvarlarının arkasına, bütün bu sıkıntılı duvarların arkasına hapsetmek zorunda kalmayacağına işaret eder. Ve gerçekten de e, yelkenli kartıyla birlikte bu ikisinin e, birlikte gelmesi bize çok fazla şey hitap ediyor. Gerçekten Gerçekten e, sokak satıcılarının geçmesi de açılıma tuz biber oldu. Neyse bakalım, bizim <laughs> enerjimizden onlar da faydalansın. Bu anahtar ve yelkenlinin dediğim gibi birlikte gelmesi gerçekten erkek çok mutlu olacağını düşünüyor. Ben ya evet ya buydu, beni yalnızlık, yalnızlıktan çıkaracak şey buydu. Beni duvarlarımdan çıkaracak, hapsolduğum yerden çıkaracak buydu deyip zaten o dedik ya e, o bir şeyi var, bir başlarda bir soğuk görünüşü var demişti kadın. Kadın aslında analiz yapmakta o kadar iyi ve haklı ki burada. Evet, peki geldik geldik şimdi kadının e, evlilikteki düşüncelerine, niyetine. Kadının evlilikteki düşüncelerine, niyetine direkt kalp geldi. Kadın sevilmek istiyor, sevmek istiyor. Bu o kadar net ki. Eğer gerçekten burada kalbiniz boşsa gerçek ve büyük bir aşk göründüğünü evlilikte söyler. Eğer hayatında biri varsa ve gerçekten evliysen ve bu açılımı dinliyorsan bu da olabilir. Gerçekten senin ne der biliyor musunuz bu kart? Ben mutlu olmak için her şeyi yapacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Aşk hayatıma da yeni bir renk getireceğim. Gerçekten ben her şeyi olması gerektiği gibi yapacağım der e, kadın. Gerçekten bu bana şey hissettiriyor, güzel hissettiriyor. Yani kadının şu andaki hislerinde, e, düşüncelerinde de yani bunun olması e, bana mutluluk veriyor açıkçası. Ya çünkü sevmek istiyorum diyor kadın, sevilmek istiyorum diyor. Kadın gerçekten ne istediğini biliyor. Bu bence çok önemli. Ya mesela erkek şu anda kendini hapis falan hissederken e, kadında şey var ya, ben artık sevmek istiyorum, ben artık sevilmek istiyorum ama değer verene, kıymet verenle bu olsun istiyorum diyor. Ki bence bu da çok güzel. Kadın ya kadın iyi ya, kadın biliyor, kadın ne istediğini biliyor. Bu güzel bir şey. Peki erkeğin bu evlilikte gerçekten nihai hedefi ne olacak? Şimdi erkeğin bu evlilikte nihai hedefi ben güçlü olayım, sorumluluklarımı bileyim, ee, umarım evliliğe rahat bir uyum sağlarım. Deve kartı bize bunu söyler. Sabretmeyi bileyim, baskıya dayanayım ve ekonomik problemleri atlatmakta gerçekten düzgün yöntemler bulayım. Yani ben nihai hedefim evleneceğim insanı muhtaç etmeyeyim. Evlilikte gerçekten nihai hedefi maddi olarak karşısındakine sıkıntı yaşatmak istememek. Yani maddi olarak yüksek ihtimal korkuları var ve maddi olarak sıkıntıya sokmak istemiyorum dedi. Kadının gerçekten e, bu evlilikteki kadının nihai hedefi de kale, kale olmak. Yani nasıl? Ben bu adamla uzun böyle bir yaşlılık dönemi yaşayayım. Uzun bir ömrüm olsun. Ya bu kare kartı biraz da kehanet de verir. Gerçekten evleneceğiniz kişiyle uzun soluklu bir evliliğinizin olacağına da kalp kartının da altına gelmiş. Uzun soluklu bir evliliğinizin de olacağını söyler. Ve E, hatta böyle çok eski dönemlerde e, bu kart açıldığı zaman bu kartı eğer böyle bir, bir yerin hükümdarı, bir padişahı bir şey sorduğunda eğer kendi hükümranlığı için, hükümdarlığı için sorarsa ve bu kart çıkarsa şey derlermiş. Sağlam temellerle gerçekten yeni bir şehir kuracaksın, yeni yerleri fethedeceksin ve gerçekten de orada, oralarda huzur, barış sürekli daim olacak derlermiş. Eski zamanlarda katina bakanlar. Şimdi yani bu da kale kartı size neyi söyler biliyor musunuz? Sizin kurduğunuz ev gerçekten sizin kaleniz olacak. Kadının isteği de bu. Ve bu kaleniz olduğunda uzun soluklu olacak ve gerçekten sizi mutlu edecek dedi. Bu bizim için gerçekten önemli ve güzel. Peki bu insanla karşılaşıyorsunuz veya bu insanla tabii ki yine evlenmek sizin cüzi iradenize kalmış ama şunu merak ediyoruz. Erkeğin evliliğe olan bakış açısı. Yani evliliği erkek nasıl görüyor, kadın nasıl görüyor? Şimdi bir de buna bakalım mı? Şimdi erkek bakalım evliliği nasıl görüyor? Şimdi gerçekten erkek burada evliliği rahat rahat cinsellik yaşayabilir. Şimdi Ariman e, bizim Katina'mızın ruhlarından bir tanesi. Yakut'un da e, temsil eden bir ruh. Yani Yakut ne demek? Yakut aşk demek, tamam mı bir kere? Erkek gerçekten rahat bir cinsellik yaşamak istiyor. Ee, kadının etrafında gerçekten erkekler olduğunu biliyor ve biraz da böyle bir kıskançlık da var açıkçası. Yani böyle evlilikten beklentisi ne biliyor musunuz? Tutku, arzu, sevgi ve bunun olması. Yani erkek burada evlilikten e, başım ağrıyor diye reddedildiğim bir evlilik istemiyorum kafası var biraz. Yani gerçekten e, yoğun tutku, yoğun ilgi, yoğun sevgi istiyor. E, her şey yoğun istiyor. Vallahi böyle bir e, beklenti içinde eril tarafımız. Peki dişil tarafımız ne diyecek? Gerçekten ikisi de birbirlerine e, Katina'nın ruhlarından seslendi. Sen bana Ariman dersen ben de sana evlilikten beklentime bedes derim o zaman dedi kadın. Kadının evlilikten beklentisi ne biliyor musunuz? Kadın başımıza ne kadar aksilik gelirse gelsin, ne olursa olsun e, gerçekten birbirini sevmek, kavgada, mutlu günde, kötü günde, aynı evin içinde saygıyla gerçekten e, kin tutmamak. Gelecektekiler, gelecekte olanlar ne olursa olsun, en, ne kadar endişeli olursak olalım, bir bu kaleyi aslında sağlam tutmak. Kadının evlilikten beklentisi ne olursa olsun sağlam tutmak. Kadın olgun ya. Erkeğin biraz daha böyle uçarı haşarı tarafları var bu evlilikte ama e, kadının gerçekten daha olgun, ayakları yere basan bir dur şurada <laughs> falan dediği bir evlilik var. E, bence güzel görünüyor ya.
Hani dediğim gibi gayet güzel görünüyor. Ve sonuç kartımız, yani bu evliliğin sonuçta gerçekten iyi, nasıl güzel, sizi mutlu edecek bir evlilik olup olmayacağı ile ilgili. Bir kere güneş kartının gelmesi sonuç kartına gerçekten e, bu evliliğin sonucuyla bir evlilik teklifi bekliyor muyum diye bunu izliyorsanız o teklif size gelecek. E, zaten evleneceksiniz bunu izleyenler. Ama burada güneş bize ne söylüyor? O kadar güzel bir şey söylüyor ki. Yani bu parlak güneş hayatınızı gerçekten aydınlatacak. Her türlü üzüntünüz yok olacak. Bütün sorunlar için ne kadar inanmasanız da gerçekten çözümler bulunacak. Güneş bir anlamda da iyi şansa hep iyi alamet eder. Ve böyle şu anda da bir hayal kırıklığı yaşayanlar için gerçekten dayanma gücünü kaybetmişsen, hayal kırıklığı yaşıyorsan gerçekten korkma der. Çünkü destenin en parlak kartıdır güneş ve ne der biliyor musun? Ne kadar hayal kırıklığına uğrasa, uğrasan da, ne kadar seni hayal kırıklığına uğratmış olsa da hayat, gerçekten o hayatına bu güneş doğacak der bize güneş kartı. Valla aldık, kabul ettik, hayır olsun. Bu dakikadan sonra lütfen bu açılımı dinlediyseniz yorumlarda bizimle görüşlerinizi paylaşmayı, kanala abone olmayı ve lütfen e, videoyu açılım beğenmeyi unutmayın. Aldık, kabul ettik. Bütünün hayrına olması dileğiyle.